XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda lan
Oh, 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 lan ne oluyor, robotlaştım bir an ya. Bu botlarla uğraşa uğraşa ben de bot oldum ya. Bugün XO Ailesi botlara 1 vs 1 attıracağım. Ve oyundaki en zeki bot hangisi, en mal bot hangisi onu göreceğiz. Daha önce bu testimizi farklı farklı modlarda yaptık. Elmas kapmaca, sıcak bölge, soygun, savaş topunda bile test ettik. Ve test etmediğimiz özel bir mod daha var.
Oh, ne acaba, ne acaba? Benim de botum gelir mi?
Belki gelir, bakalım göreceğiz. Acaba Mikobot Pro mu?
Hadi modu söyle.
O mod Knockout modu. Bakın buraya bot 1 vs 1 knockout haritası yaptım. Ve gerçekten bu harita çok güzel bir harita oldu. Bayağı uğraştım XO Ailesi. Ve botların dövüş kabiliyetlerini ve zekalarını en iyi şekilde kullanabilecekleri harika bir harita yaptım. Bakın aha da harita bu şekilde, görüyor musunuz? Mavi bot alttan başlıyor, kırmızı bot üstten başlıyor. Sonrasında su üzerindeki parkurdan geçerek birbirleriyle kapışıyorlar. Bakın ortaya özel taş duvarlar koydum ama arasında boşluklar bıraktım. Mesela uzak menzilli bir tane bot, Colt bot gibi diğer botu oradan sıkabilir. Taşın arkasından saklanabilir. Farklı farklı taktikler yapabilirler. Suların her uçlarına yavaşlatıcı şeyler koydum ki taktiksel olarak kaçarken veya kovalarken bunları kullanabilsinler diye.
Bu sefer ceza koymuyor musun? Ne oldu, korktun mu?
Ne korkacağım lan? Koyuyorum. Eğer benim takımdaki bot kaybederse bu durumda biliyorsunuz normalde böyle biriktirdiğim kutuları açıyordum ama bu sefer cezayı artırıyorum. Ortaya ekmek yiyeceğim parayı koyuyorum. Eğer botum kaybederse sabah kahvaltıda ekmek bile yiyemeyeceğim.
Muz bile mi?
Lan muz nasıl yiyeyim? Muz daha pahalı zaten.
Oha, maymunlar muza para vermez.
Ne güzel bir hayat. <laughs> 4 olan bot takım kazanıyor. Eğer benim takımdaki bot 4 kere inerse kurtuluyorum. Kırmızı takımdaki bot eğer 4 kere inerse ve kaybedersem kaybedişimde XO Ailesi elmas çekiyorum. Elmas. Gerçek parayı lah diye vuruyorum. Ekmek paramı koyuyorum.
2000 elmas mı? Ne vuruyorsun ya?
2000 elmas diyor ya.
O kadar değil.
Yine bayağı bir ekmek parası eden. Aha da 30 elmas. Ama hafife almayın ha, bakın 80 lira, görüyor musunuz? 80 TL. Bu bot savaşı için ortaya koyuyorum. Bakalım göreceğiz. Umarım benim takım yener, yoksa çünkü gidecek param.
Hadi bakalım. Umarım kaybedersin. <laughs>
Sen bunu hak ettin lan. Oo, alev topu yaptım bak.
O alev topunu ne yapacaksın? Oynayacak mı?
Ne oynaması lan? Al lan bunu.
Lan alev topu geliyor.
Kaybedersin falan diyor bana. Hak ettin sen bunu.
Evet, biraz hak etmiş olabilirim.
Harita oluşturucuya girdim bakalım. Buradan şimdi dostluk savaşı diyorum. Kendi takımımda ve karşı takımda bir tane bot bırakıyorum. Tabii ki Miko alıyorum çünkü gizli izleyici yerime geçeceğim ve saklanacağım. Oradan botları izleyeceğiz. İlk oyuna girdim. Umarım benim botum yener, hadi bakalım. Bana ne geldi, hadi bakayım. Oy, karşıya Piper, bana Byron dede geldi ya. Neden ya? Ne diyorsun lan, ben daha güçlüyüm Piper'dan. Umarım Byron dede, bakalım göreceğiz. Oo, direkt başladılar sıkmaya bak. XO Ailesi aradaki boşluğa gelince direkt sıkıyorlar, hiç acımıyorlar, bak bak.
Seni geberteceğim lan yaşlı moruk.
Sen görürsün lan. Hadi Byron dede vur ya, bak zehirledin, hadi vur bir tane. Oy, zehri koydu, ölecek mi? Ölecek mi? 40 canla Piper. Vallahi 40 canla şu an manyak şeyler oluyor.
Çok heyecanlı.
Vallahi çok heyecanlı, hadi bakayım. Oo, yakına girdiler şu an, kim yenecek? Oo, Byron bot taktik yaptı XO Ailesi, gördünüz mü? Gerçekten Byron bot çok zekiymiş lan. Ya yaşlıların zekasıyla oyun olmaz. Kral Byron dede ya, hadi bakayım, şu an Piper'a vurdu bir tane. Şu an Piper üzgün bak.
<laughs> Yenmeliyim.
Hadi bakayım Piper.
Uzaktan fırlatarak gebertti bu sefer. Yakına bile girmedi be. Helal olsun Byron Reis'e. Benim takımdaki botu yendi XO gördünüz. Şu anda durum 1-0. Evet görüyorsunuz. Ben birim ve kazanıyorum. Umarım direkt 4 olurum. Elmas falan çekmem. Oh ne olur ne olur. 80 lira vermek istemiyorum. Ekmek alırım o paraya. Şimdi sıra geldi ikinci oyuna. Umarım bana süper bir bot gelir. Ve umarım akıllıdır. Şu an gerçekten Byron botun zekası çok iyiymiş. Ben çok beğendim. Takımınıza eğer Byron bot gelirse çok sevinin yani. Bayağı iyi botmuş. Şimdi girdik bakalım. Karşıya Bull bot geldi. Bana Larry ve Lawrie geldi. Oha.
İşimiz bitti galiba.
Vallahi bitti galiba ya.
Seni geberteceğim lan, gel buraya malları ve Lowry.
Ne diyorsun dayı oğlu? Şansın bile yok.
Oo, Larry ve Lawrie'ye bak, duvarın üstünden vuruyor. Manyak taktik yapıyor ha.
Canımı doldurup geleceğim şimdi.
Ya Bull Reis doldurma canını, geber ya. Ne olur geber ya. Bak bak vuruyor oradan. Duvarın arkasından sıkmaya çalışıyor. Bak Larry ve Lawrie oğlum bak sakın yaklaştırma tamam mı onu, bak sakın.
Ama geliyor dayı oğlu, ne yapayım?
Ya Larry ve Lawrie oğlum hadi bir şey yap. Of, Lawrie bıraktı. Hadi bakayım Lawrie öldürür mü? Lawrie öldürdü. Resmen 2 vs 1 tokatladı yani. Helal olsun Larry ve Lawrie'ye. Kendini klonluyor, tokatlıyor. Şu an bayağı iyi gidiyorum ha. Bana güzel bot geliyor hep. Aslında şu an burada bu çok güçlü. Bakın böyle süper özelliği atlayıp gelebilir böyle. Ama gerçekten Larry ve Lawrie çok iyi oynuyor. Bakın hep mesafeyi koruyor. Yakına girmiyor.
Taktik yapıyorum dayı oğlu.
Helal olsun ya. Hadi bakayım. Of attı Lawrie. Ölme lan ölme bak. Ölme ölme. Oo, Bull mal gibi oynadı yükseldi. Bu kadar kötü olamaz. Takımınız eğer Bull bot gelirse direktmen kaçın yani. Larry ve Lawrie mükemmel botmuş. Bayağı beynini kullanarak oynadı yani. Durum şu anda 2-0. Yine yeniyorum, yine yeniyorum, yine yeniyorum ya.
Benim sayemde dayı oğlu.
Kralsın dayı oğlu. Şimdi sıra geldi 3. oyuna. Bunu şu an benim yenmem lazım. 2-1 yapamam yani. 2-1 demek yenilmeye bir adım daha yaklaştım demek. O yüzden girdim bakalım. Umarım iyi bot gelir. Kim geldi bana? Oo bir saniye. Rosa'ya karşı Maisiye. Oy, şu an bir tek ümitliyim. Çünkü uzaktan vurucu. Eğer Larry ve Lawrie gibi akıllıca oynarsa yener ama malsa kaybeder.
Bana biraz mal gibi geldi.
Göreceğiz bakalım. Oo iyi vurdu ha Rosa'ya. Rosa üzgün bak, emoji basıyor. Rosa yaklaşmaya çalışıyor. Of of vuruyor. Rosa öldürür mü? <gasps> Mal Rosa geri kaçtı orada. Vallahi öldürdü Express. Şu an çok şanslıyım ya. Bu ne böyle? Bana gelen botlar hep akıllı botlar oluyor. Bunda birazcık korkmuştum ama şu an gayet iyi. Umarım Rosa oyunu çevirmez.
Çevireceğim, göreceksin.
Çevirme lan mal Rosa. Bak o geldi buraya. Rosa basma süper özellik. Basmadı. Bu kadar mallık olmaz Express. Gördünüz mü Rosa'yı? Süper özelliği vardı ve kullanmadı. Rosa bot çok malmış. Durum 3-0 oldu. Şu an ilk defa bu kadar büyük farklı tokatlayarak yeniyorum yani. Çok mutluyum.
Nasıl kaybettim ya? Çok malım.
Mal Rosa seni. Puh.
Aa, bir de tükürdü üstüne.
Yani bence Maisiye bot çok akıllı değil Express. Çünkü hep Rosa'nın yakınına girdi gördünüz. Bence iyi bir bot değil Maisiye bot. Ama Rosa bot daha da kötü yani. Leş gibi gördüğüm en kötüsü oydu yani. Bull falan çok daha akıllıydı ondan kaybetmesine rağmen. Rosa gördüğüm en kötüsüydü. En iyisi Byron'a Larry Lawrie'ydi. Hadi bakalım şimdi giriyoruz bir daha. Umarım bir tane daha iyi bot gelir. Hadi bakayım. Oy, karşıya Colt geldi. Bana Sam geldi. Biliyorsunuz daha önce Sam çok akıllı bir bottu yani. Onun gücünü görmüştük ama Colt da çok akıllıydı. Şu an iki akıllının savaşını göreceğiz. Hadi bakalım.
Geberteceğim seni mal Sam.
Colt Reis acı ya bak, acı uzaktan vuruyor. Express uzaktan vuruyor bak, Colt'a bak. Oo Oo. Çok vuruyor çok. Oo, Colt Reis yok etti XO Ailesi, gördünüz mü? Manyak oynadı işte, biliyordum ya. Colt çok iyi oynuyor ya. Şu an durum 1-0. Umarım sen diğer maçları alır.
Neredesin lan mal Miko, ortaya çık.
Colt Reis acı ya, bizi öldürme bari.
Öldürmezsen maç bitmez lan.
Gerçi doğru ya, tamam o zaman bizi öldürsün bakalım Colt Reis. Hak etti çünkü, Sam'i yendi çünkü. Şu anda ilk turu kaybettik. Sam Reis geberdi mal gibi.
Bir daha geberteceğim onu.
Yapma Colt Reis, yapma ya. Ama şu an tüm duvarlar kırılmış XO ailesi. Bu durumda Sam bence avantajlı çünkü duvar yok. Hadi bakayım. O bir saniye. Oo, bir de o geberdi. Lan kaybettim XO ailesi ya. O Colt öldüreyim mi lan seni?
Hile lan bu.
Tamam hile yapma hadi, öldür öldür hadi öldür. Tekrar görmek istersen hadi bakalım. Hadi bakayım. Oy, bana Hank geldi, karşıya Ash geldi. İki tane mega manyak robotun savaşı XO ailesi şu anda.
Acaba kim yenecek lan?
Gerçekten kim yenecek acaba XO ailesi? İkisi de şu an çok tank, çok hasar veren manyak karakterler yani ama Hank'in bence bir avantajı var. Duvarın üzerinden vurabiliyor. Bakalım olacak mı? Hadi lan Hank, ne yapıyorsun?
Malım galiba.
Malsın gerçekten ya. Canı bin kaldı. Ölme lan, ölme. Öldü XO ailesi ya. Lan minik robotlar bak, beni takip ediyor XO ailesi. Bakın.
Gel lan buraya. Seni görebiliyoruz.
Nasıl görüyorsunuz lan, duvar var.
Kokunu bile alırız.
İt küçük robot.
Atlıyor musunuz ya? Bay bay. Hop. Hop vurama lan ya. Hadi vur hadi vur, gebert bizi ya. Of, durum 1-0 XO ailesi. Umarım Hank çevirir oyunu şu an. Çok kötü oldu bu ya. Kaybedersek 3-2 olacak.
3-2 kaldıramayız.
Gerçekten kaldıramayız. XO ailesi bakın çok kötü oynuyor ya. Hank bot gelirse kesinlikle kaçın takımımıza çünkü çok kötü oynuyormuş. Bakın mal gibi geberdi Ash bot Reis'e. Bizi de gebertiyor ve evet. Ash bot Reis resmen şu anda yendi oyunu. Hank'in ağzını burnunu kırdı. Durum 3-2 oldu. Bu beni çok üzdü. Çünkü resmen bir kere daha şu an yenilirsem durum 3-3 olacak. Yenilmeye bir oyun kalmış olacak. O yüzden bunu şu an yenmem lazım. Durum 3-2. Tekrar girdim bakalım. <gasps> Karşıya buz geldi. XO ailesi buz bot yok eder gibi korkuyorum şu anda ama. Mandy bot da fena değil, hadi bakalım. Hadi Mandy yok edersin değil mi?
Yok edeceğim zaten. Buz kim ya? Mal dinozor.
Sen kime mal dinozor diyorsun lan, gel buraya.
Buz reis ya bak. Sana demek istemedi o, yanlış anladın sen.
Mal dedi, duydum.
Oo, ne oldu, geberiyorsun ama mal o an geberdi. <laughs> Çok iyi lan. Mandy Reis yeniyor XO ailesi şu an. Can miktarı çok daha az ve ona rağmen şu an tokatlıyor Buz Reis'i. Oo.
Ulan bir yakalarsam var ya.
Şu an XO ailesi, oo, Buz Reis'in süper özelliği geldi. Atma atma. Attı attı. Oh, yok ediyor. Buz bot yok etti.
Ne oldu?
Ya Buz Reis ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor. Vallahi ayıp oluyor ya. Durumu resmen XO ailesi 1-1 yaptı şu anda Buz bot. Oyunu çevirebilir mi bilmiyorum. Umarım çeviremez.
Çevireceğim ki.
Çeviremeyecek, göreceksin.
Hadi Mandy, sana güveniyorum, hadi lan.
Rahat ol, yeneceğiz.
Lan geliyor geliyor, buz geliyor, sen hala diyorsun. Lan dibine girdin mal Mandy. Lan XO ailesi yeniyorduk lan. 1-0'dı, 2-1 oldu, kaybettik ya. Hadi gebert lan gebert. Of. Resmen şu an durum 3-3 oldu XO ailesi, görüyor musunuz? Bu kadar şanssızlık olmaz ya.
Çok kolaydı. Ne oldu?
Pardon Buz abi ya. Ayıp ettik sana. Mal dinozor dedik.
Gördük şimdi kim malmış.
Buz durumu 3-3 yaptı. Bir sonraki oyun kader oyunu. Eğer kaybedersem XO ailesi 80 TL'ye elmas çekiyorum. Ekmek param gidiyor. Ekmek dahi yiyemeyeceğim artık.
Kırıntı mı Kemireyim.
Başlatıyorum bakalım bu büyük an. Şu an durum 3-3. Hadi bakalım, şu an benim botum eğer yenerse kurtuluyorum cezadan ama kaybederse eğer cezayı çekiyorum. Bana şu an Draco geldi. Uy, efsanevi karakter. Karşıya da Melody geldi. Melody bot vs Draco bot. Bakalım kim yenecek şu an.
Yok edeceğim DRSO.
Hadi ya, hadi be Draco Reis, yok edersin ya.
O kimi yok ediyor? Gel bakalım buraya.
Geber lan mal Melody. Of, atladı üstüne şu an Melody. Ne yapıyor lan Melody, ne yapıyorsun? Oo, canları şu anda aynı XO ailesi. Dibine girdi Melody, dibine girdi. Acaba taktik mi yapıyor? Çünkü biliyorsunuz Draco dibine girince daha az vuruyor. O yüzden taktik yapıyor olabilir ama geberdi. Geberdi. Yoksa kurtuluyor muyum cezadan? Yoksa kurtuluyor muyum? Hadi bakalım.
Şimdi göreceğiz.
Vallahi şimdi göreceğiz yani. Hadi bakalım Draco Reis ya. Durum 3-3 bak. Yen şunu, hadi yen.
Yeneceğim zaten DRSO.
Hadi be, hadi be. Bin şu ejderhaya. Bin artık ejderhaya bin. Oo, Melody şu an büyük mallık yapıyor ama yeniyor mu? Yeniyor mu? <gasps> Son saniye Melody yendi XO ailesi. Bu nasıl olur? Şimdi bizi de gebertsin bakalım. İlk turu Draco yendi. İkinciyi resmen Melody yendi ya. Bu nasıl olur XO ailesi? Nasıl olur ya?
Zaten şimdi yeneceğim, rahat ol. DRSO.
Yeter artık, hani diğer SEO deyip durma ya. Kaybettin resmen. Oha XO, bakın Melody parlıyor şu an durduk yerde. Ana, Melody hata oldu. Oo, Melody geberdi XO ailesi. Melody botun beyni durdu, gördünüz mü? Şimdi şu anda zafer aldım gördüğünüz gibi. Durum 4-3 ama biliyorum ya, Melody botta bir hata oldu. Mal gibi duvara yapıştı kaldı orada, gördünüz. Şu an ben bunu yenmiş saymalı mıyım? Vallahi bilmiyorum. Çünkü yendim. Melody botun mallığı değil mi?
Malım ama oyunda hata oldu. Benim suçum değildi.
Aga be.
Tamam XO, o zaman şöyle yapıyoruz. Şu an durum biliyorsunuz 4-3, yani yendim. Hata mata anlamam ya, botun mallığı bence. Ben buna inanıyorum. Ama yine de ben durumu tekrar 3-3 diyorum. Bu oyunu saymıyorum. O yüzden bir kere daha gireceğiz, hadi bakalım. Kaderim umarım değişmez. Botum tekrar yener. Eğer kaybedersem çok üzüleceğim çünkü. Şu an çünkü resmen yendim. Ama yine de yenilirsem elması çekeceğim. Çünkü Melody Bot'ta hata oldu yani, mallık oldu. Demek ki Melody Bot kötü botmuş bence, onu gördük şu an. Çünkü ama Draco da o kadar akıllı değildi bence.
Çünkü mal yani.
Tekrar giriyoruz bakalım. Durum şu anda 3-3. Normalde yenmiştim ama resmen şu anda boşuna yenmiş sayıldım. Final maçını tekrar yapıyoruz. Melody'de hata olduğu için. Ve şimdi bir bot vs Barley bot bana bekliyoruz. Barley geldi. Barley az önce bayağı maldı. Umarım şu an iyi oynar ya.
Yeneceğim, sen rahat ol.
Sen kimi yeniyorsun lan?
Hadi lan Barley reis, bak oğlum yakına.
Ama girme, geberdi direkt XO ailesi. Nasıl olur bu ya?
Şu an böyle kaybedemem XO ailesi. Resmen ben yenmiştim ya. Of, çok saçma şu an XO ailesi. Valla çok saçma ya. Ben yenmiştim ama ya. Resmen şu an kaderim değişti bir anda ya. Boş yere şu an 80 liram gidecek.
Yeneceğim, sen sıkma canını.
Nasıl sıkmayayım Barley Reis? Mal gibi atıyorsun. Şu attığın vuruşlara bak ya. Tutturamıyorsun ki hiç.
Tutturacağım, al bakayım.
Oo valla mükemmel attın. Süper özelliği bile tutturamadı. Yuh. Zaten oyundaki dev gibi alanı kaplıyor süper özelliği. Onu bile tutturamadı. Öldü XO ailesi ya. Şu an kaybettim ya. Ben bu Barley ile nasıl mücadele edeyim ya? Öldü ya. Yuh diyorum. 2-0 kaybetti. Ağır kaybetti. Bibi bot çok güzel oynadı bence. Oyundaki bayağı iyi botlardanmış. Barley bot en kötü botlardan. Gördük onu yani. Mallığını gördük şu an. Sizce en akıllı bot hangisi, yorum yazın bakalım. Ve en mal bot hangisi onu da yazın. Bence en akıllı Colt, en mal da Barley. Ben 3, karşı botlar 4. Kaybettim ya. 3-0'dan 4-3 nasıl kaybedebilirim ya? Nasıl bir şanstır bu ya?
Şanslıyım senin mallığın.
Lan ne alaka? Al lan bunu.
Çek bakalım elmasları.
Tipe bak ya. Evet XO çekiyorum. Yani resmen şu an 80 TL'm gidecek. Hadi bakalım. Verdim. Ve bunları resmen boş yere verdim şu an. Çünkü ben aslında yenmiştim orada. Siz yoruma yazın bakalım. Sizce şu an ceza çekmeyi hak ettim mi hak etmedim mi? Çünkü bence 4-3 yenmiştim normalde yani. Orada Melody'nin duvara sıkışması Melody'nin kendi mallığı değil mi yani? Bu Melody botun mallığıdır bence. Ama neyse hadi bakalım. Şansıma kaybettim ikinci finalde. Elmaslarım geldi. Sadece 30 elmas için şu an 80 liram gitti.
Oh oley be.
Bu da amma seviniyor ya. Botları kapıştırdık ve en akıllı bot hangisi, en mal bot hangisi gördük. Dediğim gibi bence en akıllı Colt, bence en mal Barley. Siz de yazın bakalım yorumlarınızı. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve sonra TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Oh, bye bye.